Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bir önceki videomda anlattığım kare lifimizin uzun lif modelinin çalışmasını yapacağız. İkinci parça olarak e, modelimiz yine kutu tekniği çalışacağız. Oldukça güzel, kolay bir model. E, modelimde kullanacağım tığ numaram altı bir nokta kırk milimetre. Bir önceki modelimde anlattığım, e, videomda anlattığım modelimizi tekrar göstermek istiyorum yine. Modelimiz bu arkadaşlar. Hemen bir alt sıra videomuzda örmek isteyen arkadaşlarımız için video sonuna sol üst köşeye en sonda çıkan linke tıklayarak kolaylıkla ulaşabilirler. Açıklama kısmına da tekrar linkini de eklerim. Örmeyen olan, örmek isteyen arkadaşlarımız kolaylıkla bu şekilde ulaşabilir. E, modelimiz takım olacağı için yine o yüzden aynı renkleri kullanacağım. Yeşil, koyu kahve ve krem renkli ipimi kullanacağım. Dediğim gibi tığ numaram da altı bir nokta kırk milimetre. Hazırsak modelimizin yapım aşamasına geçelim. Koyu kahverengi ipimle başlıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Hemen orta zincire batarak ilmekler alıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstıklarımı dört dolgulu yapıyorum. Tuttum, topladım. Bir zincir, tekrar ilmeği uzattım. Yine tepe noktasından bir fıstık tuttum, topladım. Bir zincir, tekrar ilmeği uzattım. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, fıstıklarınız boyutunun uzun olmasını istiyorsanız şu ilmeğinizi ne kadar uzunlukta istiyorsanız fıstık boyutunu o kadar şu şekilde geniş tutun. O zaman istediğiniz boyuttaki fıstık boyutuna ulaşabilirsiniz. Hemen tepe noktasından bir fıstık yine tuttum, topladım. Bu şekilde toplamda üst üste on bir fıstığa tamamlayalım. Evet arkadaşlar, üç, altı, dokuz, on, on bir tane bu şekilde üst üste kapalı fıstığımı yaptım. on ikinciyi yapıyorum. Bunu kapatmıyorum. İlmek aldım. bir, iki, üç. Buradaki üçüncü fıstık boşluğundan bir fıstık alıyorum. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Sonra tekrar bulunduğum noktadan bir fıstık. İlmek aldım. Hemen bir yandan bir Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. İki tane oldu. Bir tane daha yapalım. Bir fıstık daha yapalım. Yine dört dolgulu bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir tığımda iki fıstık var.
Bak, onun anne oyuncaklarından buldum.
İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Üç tane fıstığımız oldu. Şimdi buraya iyi bakın. Burada farklı bir işlemimiz var. Hemen bulunduğum noktadan bir fıstık yapıyorum. Bakın arkadaşlar, tepe noktasından bir tane aldım. Bir sonrakinden yine bir tane fıstık alıyorum. Ama ikisini toplamayacağım şimdi. Burada üçlü toplayacağız. Ne yapacağız? İlmek aldım, sayalım. bir, iki, üç, dört. Dördüncünün sonunda bu şekilde bir sonrakine değil, bir ondan sonraki fıstık boşluğundan bir fıstık alıyorum. Tığımda üç tane fıstık var şu an. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Şöyle bir görüntümüz oldu. Şimdi bulunduğum noktadan bir fıstık ilmek alıyorum. Bir sonrakinden bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Bir sonrakinden bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. İki tane kaldı. Onu da kutu tekniğiyle örelim. Sonuna kadar geldim. Bakın dört bir taraftan, dört bir tarafta oldu. Döndürüyorum. İkinci sıramıza geçtik. Önce bir başlangıç fıstığı, yine bunu kapattım. Bir zincir, sonra tekrar tepe noktasına bir ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Tekrar bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Tekrar bulunduğum noktadan bir Burası geçiş noktamız. Yine bağlantı yapacağız. Bir, iki fıstık var. Bir tane batılacak nokta var. Hemen bir sonrakinden bir. Araya batmayacağız. Bundan sonraki burada bağlantı yapacağız. Bu araya batmıyoruz. Geçiş noktamız hemen karşıdan bir fıstık alıyorum. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Bu şekilde. Şimdi yine kutu tekniğiyle sonuna kadar devam edeceğim. Bulunduğum noktadan bir, hemen bir yandan bir. Sonuna kadar birlikte örelim. Hemen yine bulunduğum noktadan bir, bir yandan bir, bulunduğum noktadan bir, bir, en sondan bir alıyorum. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte toplayıp bu sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi altta dörttü. Şimdi üç bir tane bir tarafta, üç bir tarafta var. Bir tane daha zincir çektim. İki zincirle ipimi kestim. Bunu da içine aldım. Bu şekilde oldu. Şimdi ipimizin rengini değiştireceğiz. Yeşil renk ipimi aldım. Hemen yine baş kısmına sabitledim. Bir tane daha zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Hemen yine buraya başlangıç fıstığını yapıyorum. Tuttum, topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasından bir, bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasından bir fıstık. Burada yine bağlantı yapacağız. Geçiş noktamız ve iki fıstık var. Bir batılacak nokta var. Bir sonraki boşluktan bir ilmek alıyorum. Yine araya batmıyorum. Bir sonraki fıstık boşluğundan bir. Ve yine bağlantı yaptık. üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Yine kutu tekniğiyle sonuna kadar gidelim. Bulunduğum noktadan bir, yandan bir.
En sondan bir alıyorum. Bu sıramızda bu şekilde tamamlamış oluyorum. İkisini birlikte topladım. Yine iki tane zincir çekip bu sıramı da bu şekilde bitirmiş oldum. İki bir tarafta, iki bir tarafta kaldı. Yine ipimizin rengini değiştirelim. Şöyle göstereyim. Diğer açık renk ipimi aldım. Yine bu köşemize sabitliyorum. Bir tane zincir ilmeğimi uzattım. Yine başlangıç fıstığıyla başlıyorum. Tuttum, topladım. Bir zincir, tekrar ilmeği uzattım. Tepe noktasından bir ilmek alıyorum. Hemen bağlantı yapacağız. Çünkü burada bir batım nokta var. O yüzden ikili toplamadan hemen direkt üçlü toplayacağız başlangıçtan sonra. Bir sonrakinden bir ilmek alıyorum. Araya batmıyorum. Hemen karşıdan da bir fıstık alıyorum. <clears throat> Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bu şekilde oldu. Devam ediyorum. Bulunduğum noktadan bir fıstık ilmek alıyorum. Hemen en sondan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bir bir tarafta, bir bir tarafta kaldı. Çeviriyorum. Hemen bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Yine arası ve bir tane fıstık var burada. Araya batmıyorum. Karşıdan aldım. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. İki tane zincir çektim. İpimi kopardım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde oldu. Şimdi bunun aynısından iki tane daha örelim. Ee, üçüncüyü örerken en üstte burada ipi koparmayalım. Orada kalsın arkadaşlar. Şu köşede en son üçüncü yaparken koparmayalım. Orada işlemimiz var. Bu şekilde üçe tamamlayalım. Yapamazsanız videoyu geriye sardırıp izleyerek yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben tamamladım. üç tane motifimi tamamlamış oldum. En sonucunun ipini koparmadım. Birleştirme yapacağız. Nasıl yapacağız? Şu şekilde. Bu şekilde birleştirmemizi yapacağız. Hemen diğer motifimi alıyorum. Tam aşağı alt köşeye.
Şu şekilde geçirdim. Sonra tekrar sağlam olsun diye tekrar sık iğne yaptım. Bir defa daha yapalım. İki defa sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim, ipimi kopardım. Bu şekilde. Diğer motifimizi de bu şekilde ekleyeceğiz. Yine bu köşeye sabitliyorum. İkisini birlikte batalım arkadaşlar. Diğerini de tam orta kısmına. Bu şekilde ikisini birlikte bu şekilde sabitledim. Bir zincir çektim. Tekrar battım. İkisini bir, sonra tekrar bir daha battım. Bir zincir çektim. İpimi kopardım. Şunu da bir keseyim. Evet, bu şekilde eklemiş olduk. Şimdi kenarını döneceğiz. Devam edelim arkadaşlar. Yeşil renk ipimi aldım. Hemen şöyle aldım. Tam köşe noktasına, uç noktaya sabitliyorum. Bu köşelerde arttırma yapacağız ama burası başlangıç olduğu için şu an arttırma yapmayacağım. Dönüşte o noktaya geldiğimde arttırmamı yapacağım. Önce bir fıstık yapıyorum. Yine fıstıklarım dört dolgulu. Tuttum, topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir. Tekrar ilmek alıyorum. Hemen bir yandan aşağıya doğru iniyoruz. Buradan da bir fıstık alıyorum. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Tekrar bulunduğum noktadan tepe noktasından bir, bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Tekrar hemen bulunduğum noktaya bir fıstık. İlmek alıyorum. Bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Şu köşeye kadar iki tane daha kutu tekniğiyle örelim. Köşeye kadar geldim. Gördüğünüz gibi burası köşemiz. Buradan aşağıya doğru ineceğiz ama bu köşede diğer üst köşelerde olduğu gibi yine burada da arttırma yapacağız. Şimdi bulunduğum noktadan bir fıstık yapıyorum. Kapattım.
Sonra tekrar ilmeğimi uzattım. Tepe noktasından bir ilmek alıyorum. Şu şekilde dibinden de bir alıyorum. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bu şekilde oldu uç noktamız. Şimdi buradan aşağıya doğru ineceğiz kutu tekniğiyle, bir bulunduğum noktadan bir aşağıdan. Burada bir iki fıstık kalasıya kadar, yani şu kısma kadar üç tane daha kutu tekniğiyle gelelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde ara noktaya gelmeden iki tane fıstık var. Bir tane batılacak nokta var. Burada bağlantı yapacağız. Bütün geçişlerimizi şu anki yaptığımız gibi yapacağız. Bulunduğum noktadan bir fıstık, ilmek alıyorum. Bir yandan bir, tekrar ilmek alıyorum. Araya batmıyorum. Karşıdan da bir. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bu şekilde arayı bağlamış oldum. Şimdi yine kutu tekniğiyle yukarıya doğru çıkıyoruz. Bulunduğum noktadan bir fıstık, ilmek alıyorum. Bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Yine bir kere daha göstermek istiyorum. Köşeye kadar kutu tekniğiyle gelelim. Yine köşeye kadar geldim. Burada yaptığımız arttırmayı yine uç yukarı tepede yapacağız. Önce bir kapalı fıstık yapıyorum. Bir zincir. Sonra tepe noktasından bir ilmek alıyorum. Hemen buradan dip noktasından da bir fıstık alıyorum. Arttırma yapıyoruz. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Şimdi yine aşağıya doğru yine kutu tekniğiyle iniyoruz. İlmek alıyorum.
Anne.
Bir yandan bir. Bulunduğum noktadan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oğlum gelip gidiyor arada böyle.
Bu şekilde burayı nasıl yapmışsak şimdi bu uç noktayı da aynı şekilde yaptık. Arttırmamızı şimdi yine kutu tekniğiyle aşağıya doğru iniyorsunuz. Buradaki fıstık kalıyor. Bağlantı yapıp tepesinden, yanından, karşıdan üçlü topluyorsunuz. Bu arada yaptığımızın aynısı geçişte. Sonra bu uç noktaya geliyorsunuz. Yine buradaki köşeyi yapıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Burada yaptığımız arttırmayı bu köşede de yapıyoruz. Sonra yine bu köşede de bu arttırma. Yine kutu tekniği burada. Şu birleştirme bağlantı, yine geliyoruz burada. Bu yaptığımız arttırma, kutu tekniği, birleştirme. Bu şekilde bu başladığımız noktaya kadar geleceğiz. Sadece dikkat etmeniz nokta ara geçişte bağlantı üçlü. Ee, bu köşelerde, yukarılarda da yine burada yaptığımız arttırmaları yapacağız. Arttırma yapacağız. Şu uçta da arttırma yapacağız. Arada bağlantı, arttırma, kutu tekniği. Aynı şekilde başladığımız noktaya kadar bu şekilde örelim. Evet arkadaşlar, ben size anlattığım şekilde bir sıra yeşili döndüm. İlk başladığım noktaya geldim. Burayı da birleştirmeyi tekrar sizlere göstermek istiyorum. Belki yapamayan arkadaşlarımız olur. Hemen bulunduğum noktadan bir fıstık ilmek alıyorum. İlk yaptığım fıstığında dip noktasından bir fıstık alıyorum. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Burada arttırma yapmadan başlamıştık. O yüzden şimdi arttırmamızı da yapalım. Bulunduğum noktadan bir, karşıdan bir, tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Dediğim gibi bu uçta da arttırma yapacaktık. Diğer uçları arttırma, üst köşelerde, aralarda da üçlü toplayacaktık. Bu şekilde bu sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi yeşil renk ipimi koparacağım. Şöyle koparayım. Makasım var ama elimle koparmak daha kolay geliyor. Bazen elimi kullanıyorum. Yine aynı şekilde köşeye sabitliyorum. Aslında yeşil kısmı nasıl yapmışsak aynı şekilde ilerleyecek. Farklı hiçbir işlem yok. Sadece ipimizin rengi değişecek. Ben birazcık göstermek, başlangıcını biraz göstermek istiyorum. Yine de bir fıstık yaptım. Tepe noktasından bir, hemen yine bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Tekrar bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum, bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bulunduğum noktadan bir, Hemen bir sonrakinden bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yeşili nasıl yapmışsak aynı şekilde yine burada arttırma, arada üçlü, iki kalınca üçlü topluyoruz. Bağlantı yapıyoruz. Burada arttırma, yine arada üçlü topluyoruz. Burada arttırma, burada arttırma, burada arttırma, arada üçlü topluyoruz. Geçiş, arttırma, üçlü topluyoruz, arttırma. Burada da biraz önce bağlantı yaptığım gibi bağlantı yapıp bitiriyoruz. Bu sıradan sonra bir sırada koyu kahverengi ipimizle gidelim. Aynı şekilde üç sıra olmuş olacak. Yeşil, beyaz, koyu kahve. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Bu şekilde tamamlayalım. Yapamazsanız videoyu geriye sardırıp tekrar izleyerek yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben ördüm, tamamladım. Yeşil bir sıra, e, krem rengili bir sıra, aynı şekilde kahverengiyle bir sıra yaptım. Toplamda üç sıra bu şekilde size anlattığım şekilde ilerledim. E, ben bu şekilde bitirdim. E, siz daha da geniş olsun isterseniz tekrar bir iki sıra daha aynı şekilde buraları yaptığımız gibi yaparak genişletebilirsiniz. Kulp kısmında yaptım. Şimdi diğer tarafı da birlikte yapalım. Kahverengi ipimle yapıyorum. Burası uç noktamız. İki fıstık aşağıya indim bu şekilde. Buraya ipimi sabitledim. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. dört veya beş dolgulu yapalım. Tuttum, topladım. Bir zincir, tekrar üzerine bir fıstık. Tuttum, topladım. Bu şekilde toplamda üst üste sekiz fıstığa tamamlayalım. Evet arkadaşlar, toplamda üç, altı, yedi tane kapalı, sekizinci açık ilmek alıyorum. Hemen diğer taraftan da sayıyorum. Burası uç noktamız. bir, iki, iki fıstık aşağıya. Buradan da bir fıstık alıyorum. İkisini birlikte toplayacağız. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Toplamda dokuz tane fıstık yapmış olduk bu şekilde. Daha da büyük geniş olsun isterseniz fıstık sayısını arttırabilirsiniz. Şu şekilde üç tane veya dört tane zincir çekip dibine inin. iki tane zincir çekip tekrar burada ipimizi koparalım.
Bu şekilde. Bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Lifimizi tamamladık. Çok güzel oldu. Ben bu rengi çok sevdim. Çok yakıştı modele. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte örersiniz. Dediğim gibi kare lifin de e, linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Takım olarak örmek isteyen arkadaşlarımız olursa bu şekilde e, bunun da linkini açıklama kısmına eklerim. Video sonunda da sol üst köşeye tıklayarak en sondan da kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bu da karemiz yine. Bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Video sonunda kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Yine birbirinden güzel farklı lif modellerinin anlatımına devam edeceğim. Bir sonraki model anlatımında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.